Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Roblox Park'la bir oyun oynuyoruz. Bugün Roblox Park'la ne oynayacağız size söylemiş olayım. Bugün sizlerle beraber şeytan anneden kaçış oynayacağız. Resmen bir şeytan. Anneden beni konuşun bakın. Aman home diyor, annem geldi diyor. Yani bakın bu adam bir Roblox oynarken böyle bir şey oluyor. Annesi yıkılıyor. Hemen bunu kapat diyor. Kızıyor. Evet, şimdi bu ne? PlayStation herhalde. PlayStation kolları herhalde. Biz onu diyoruz. Bu arada arkadaşlar bu Wi-Fi yok. Roblox, Lower Roblox seni çok seviyorum diyor. Çocuk yazmış böyle Escape House diyor. Hadi annemin elinden kaçtı. Evet. Buralardan ilerliyoruz. Evet, bir de kapılar var. Kilitli alana geçmeyeceğiz. Hangisini seçeceğiz arkadaşlar? Bir seçelim mi? Tamam. Sonra en orta seçelim. Ay. Ben en sonraki seçmemi istiyorum. Y. Aa. Şu an çok kötü. Oradan geçmem, oradan geçtim. Evet, bu çok güzel. Kapılar kilitlenmiş ya. Aa, kapılar kilitlemiş kötü anne. Bu ne? Ha arkadaşlar, bunlar küçük televizyon. Hep eskiden kullanıyorlarmış televizyonlar bunları. Biz de eskiden hep kullanıyorduk. Ama artık büyük televizyonlarda aldık. Buraya böyle annemiz koymuş atmış mı ne? Hangi çiçek? Wow, çiçekler. Çok güzel çiçekler değil mi ama arkadaşlar? Şu slab. Oy, bunların rengi çok güzel gerçekten. Evet, atladık, çok güzel. Bu ne? Mağaraya geldik herhalde be. Burada lav var arkadaşlar mağarada. Çok iğrenç.
Bu arada şu anda geçene kadar 2 dakika oldu. Şu anda 3 dakika oldu daha yeni. Şu ana kadar güzel geçiyoruz değil mi buraları? Bence bitmek üzere, bilmiyorum ama. Bu oyunu da hiç oynamadım ama gerçekten güzel bir oyun gözüküyor. Arkadaşlar neden böyle düz oynamıyorum diyorsunuz? Çünkü ben böyle düz oynayınca internet kasıyor. Ondan da yukarıdan oynama. Şöyle yukarıya kameraya çıkartmalıyım. Neyse böyle burada ne var da böyle cips. Aa, nasıl öldüm ya ben? Ama niye arkadaşım tek başına öldü sadece? Evet, buraya da kaydetmeyeni koyduk. Ve burada da lavlar var yine. Ay geçiyoruz. Evet, kaydettik kendimize. Ay canım benim, arkadaşımız öldü. Kaydettik yine. Evet, bu lavları herhalde atlattık. Ya hayır. Arkadaşlar yukarılardan lav atımı akmış. Şu anda çok tehlikeli. Ah, nasıl öldüm ben ya? Çok iğrenç. Evet, bu ne? Ay bu ne? Hemen ne böyle? Ay bu kim? Ha, az önce oradaki çocuk mu? Ya arkadaşlar burası ne? Hiçbir şey göremiyoruz. Ya çok iğrenç. Şu anda hangi yöne gidiyoruz? Böyle mi? Ya nereye gidiyoruz? Hiç anlayamadım. Son şuraya. Değil mi? Sonra buraya. Sonra buraya, sonra buraya. Burası ne böyle ya? Ah! Sonunda bulduk. Sonra arkadaşlar burada havalandırmaya dokunmadan ilerlememiz lazım. Biz şöyle ilerleyelim mi? Yes. Ay ay değdik değdik. Asıl bence üstünden atlasak daha iyi olur. Bilmiyorum ki üstünden atlayalım mı? Aa, üstünden atlayınca ama tamam. Yo şu anda yani hep escape oyunlarında hep ağzını çekiyor. Acaba bu sefer de kim bizi ağzını çekecek çok merak ediyorum. Ama acaba o çocuk mu çekecek? Hep çocuk çıkıyor ama. Yoksa annemiz mi çekecek? Hangisi çekecek arkadaşlar? Lütfen şimdi videoyu da ve yorumları yazın. Bu ne? Ha. Aa, buradan çıkılmıyor arkadaşlar. Şöyle bir engel var ve merdivene çıkamıyoruz. Kafam gidiyor ya. Ya çıkamıyorum ki.
Aa tamam, tırmanıyoruz. Ne? Böyle ne? Lığım gibi bir şey var. Ne ya bu? Gaz mı ne? Ne? Ben bu slime jel demek istiyorum. Bunlar ne? Kulaklıklar. Renkli renkli. Evet. Evet, şu anda havalandırmadan ilerliyoruz ve... Ne? Annemiz! Arkadaşlar doğru cevap annemiz. Ah tamam. Buralarda gidelim hemen. Ya arkadaşlar dişlerine bakar mısınız? Çok iğrenç şu anda. Ay neresi burası? Ay mideye bakar mısınız? Ne? Bakalım nasıl beslenmiş. Güzel beslenmiş tavuk parçası. Ama annemiz Coca-Cola'lar dökmüş. Coca-Cola ya annesini kabul indirmiş diyerken Şimal ablanız öyle arkadaşlar. Hoppala hoppala zıpla hoppa hoppala hoppala. <laughs> Zıpla tam. Ay bunlar ne böyle ya? İğrenç. Bunlar ne? Çok iğrenç burası ne? Ay, işte geldi. Ay, çok iğrenç. Kaymıyor burası. Bozulmuş. Arkadaşlar ben bu oyunda bir YouTuber'dan daha izlemiştim. Burada kayıyordu ama kayıyordu. Ay kafası neden izlemiş? Burada niye kaymıyor? Oyun bozulmuş herhalde. Ne? Aa, kayıyor. Kayıyor arkadaşlar, çok fena. Aa. İşte kaymalı değil. Onlar çakı kakalar. Bunlar da işte kaymalı iğrenç yerler. Aa, aa, çok iğrenç şu anda. Aa, çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Bu ne? Buraya geldik. Ha, doğru tamam. Hayır, buradan mı ilerliyoruz? Evet. Ne? Bu ne? Ay, kakalar. İğrenç. Anne, bu ne? Annemizin poposu mu bu? Ay, annesi biraz tuvalet yap. Tuvalet taşmış arkadaşlar. Tuvalet. Tuvaletin suyu hep bir yerimize geliyor. Biz çok miniyiz. O kadar çok. Ne? <gasps> Annemiz. Annemiz biraz, demek ki annemiz biraz oturmuş tuvalet yapıyor. <laughs> Tamam. Geçiyoruz. Arkadaşlar biz o kadar çok miniyiz ki kapının altından geçiyoruz biz. Allah aşkına.
Bu ne ya? Nereden geçti? Arkadaşlar biz çok miniyiz ki kapının altından geçiyoruz yani. Çok miniyiz. Mini mini. Gerçekten. Evet. Buralarda ilerliyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Ne kadar uzun bir yolmuş ya bu. Allah Allah. Nereye geliyoruz? Biz nereye gidiyoruz? Buralara geldik. Bunlar ne acaba? Evet, geçtik buraya da. Ay fare, iğrenç. Ay, iğrenç. Fare asla görmem ben. Ay, en iğrenç. Fare ve para en iğrenç pis hayvanlardan birisi fare. Ya çok pis, fareleri hiç sevmem. Bir de buraya yemeklerini koymuşlar biliyor musun? Peynirler falan koymuşlar arkadaşlar. Neden farelerin olduğu yere koymuyorsunuz ki? Değil mi arkadaşlar? Yine uzun yoldan devam ediyoruz. Evet, geldik nereye? Burası ne? Oturabiliyor muyuz? <gasps> Bitirdik mi? Yeah! Çok güzel. Aa, pasta var. Bu ne? <gasps> Annemiz! Annemiz üzülüyor böyle. Bakar mısınız? Siz ifadesine bakın, bakın ona. Şunun ifadesine bakın. Yazık ya. Üzülmüş. Ama sen de bize öyle yapmayacaktın. Yazık. Adam da böyle şeref kutlamış. Evet. Şeref falan var mı başka? Yok mu ya? Aha, buraya bir girdim. Neyse arkadaşlar, oyunumuz bitirdi. Ya arkadaşlar bu çok kısa bir oyun oldu. Neyse neyse. Arkadaşlar size çok seviyorum. Bir kalp gönderiyorum şu an. Siz görmüyorsunuz ama kalp gönderiyorum size. Ve sizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.